Oradaki Türk komutanları da bu haritayı gördü ve toplantıyı terk etti. Yani bu resmi harita. NATO toplantılarında duvara yansıtan harita. Bu haritanın görevlisi kim? Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan işte bu haritanın görevlisi. Ey benim saf yurttaşlarım. Burada Diyarbakır nerenin başkenti? Irak'ın kuzeyinde kurulan Kukla İsrail'in, ikinci İsrail Devleti'nin başkenti.
Kukla devlet.
Ben diyor bu haritayı gerçekleştireceğim Amerika'nın emrinde diyor Tayyip Erdoğan. Ve şu anda onu gerçekleştiriyorlar. Onu yapıyorlar. Bütün oyun bu. Tiyatro bu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev?
Bak göreve bak.
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz.
Evet Sayın Perinçek, Başbakan bunları söylüyor. Şu anda harita ve ekranda
Gitsin de.
Ve bu görevi yapıyoruz biz.
bu harita.
Tayyip Erdoğan'ın görevi neymiş? Bir milyon Iraklı'yı öldürtmek, yüz binlerce Afganlıyı öldürtmek, Sudanlıyı on binlerce katlettirmek, Türk Mehmetçiğini P K K'ya öldürttürmek, o da Büyük Orta Doğu Projesi'nin parçası. Dağlıca'yı Amerikan füzeleriyle ve P K K birlikleriyle bastırtmak, oradaki on iki askerimizi şehit etmek, oradan sekiz askerimizi esir alıp gitmek, hepsi bunlar Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında. Ey benim, ey benim aldatılan saf, zavallı milletim. Aklınızı başınıza toplayın. Aklınızı başınıza toplayın. Şu hale bakın siz. Bağırıyor oradan. Türkiye'nin başbakanlık koltuğunu işgal eden şahıs bağıra bağıra söylüyor. Diyor ki Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Neymiş o görev? Bunları söylüyor utanmadan. Yani bir vatana hıyanet görevini açık açık. Bu nedir bu görev? Vatana hıyanet değil mi? Büyük Orta Doğu Projesi işte bu. İşte haritası. Ben yapmadım bu haritayı. Amerika yaptı. NATO toplantılarında duvara yansıttı. Türk komutanları herhalde duvarda Türkiye'nin birlik bütünlük halinde bir haritasını görselerdi o, oradan çıkmayacaklardı. İşte Türkiye'nin Orta Doğu'daki görevi bu. Türkiye'yi parçalamak. Tayyip Erdoğan'ların üstlendiği görev Türkiye'yi parçalamak.
Gene ona fırsat veriyorum. Türk milleti onu bağışlasın, çıksın. Desin ki ben Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlık görevinden istifa ediyorum. Ha bunu yapamıyorsa o zaman başbakanlık koltuğunu terk etsin. Terk etmezse o oradan yıkılacak. Çünkü Türkiye sırtında taşıyamaz. Türkiye'yi parçalayan bir Amerikan projesinde görev alanları Türkiye sırtında taşıyamaz. Bunu taşıyanlar vatanın parçalanmasına hizmet eder.